Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Nurettin Topçu rahmetullahi aleyhin çok güzel bir tespiti var. Diyor ki mübarek, insan kötülüğün ne olduğunu iki sebepten dolayı bilmemeli. Birincisi, eğer bu kötülüğün ne olduğunu bilirse yapar. Veyahut yapmasa bile o kötülük meydana çıktığı vakitte onu normal karşılar. Bu ise büyük bir sıkıntıdır. Halbuki insan, biz ne diyoruz o insan için mesela? İnsan olan bunu yapmaz diyoruz. Ama rahmetullahi aleyh diyor ki, insan olan bunu yaptırtmaz. İkinci bir tespiti ise insan kötülüğünün ne demek olduğunu niye bilmemeli? İkinci tespiti de şu, İnsan kötülüğün ne olduğunu bilirse onu yapmamak için mücadele eder. Mesela insan hanımıyla kavga ettiği vakit veyahut da trafiktesin, önüne bir araç kırdığı vakit insan öfkeleniyor. Ve bilinç altında ilk çözüm olarak ne ne öğrendiyse aklı o geliyor. Eğer insan kötülüğü öğrendiyse öfkelendiği vakit ilk aklı o gelen o olduğu için onu yapmamak için mücadele ediyor. Ama halbuki Allah Teala Mülk Suresinde ne buyuruyor? Estaizu billah. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah Azze ve Celle öyle Allah'tır ki o ölümü ve hayatı ölümü ve hayatı hangimiz daha güzel iş yapacağız? Bunun için yarattı. Ölümü ve hayatı hangimiz kötülük yapmayacağız diye değil. Hangimiz daha güzel iş yapacağız? Bunun için yarattı. Bir diğer mevzu da mesela bir iş yerine başvuruda bulunuyoruz. C V hazırlıyoruz. C V hazırlarken şöyle mi hazırlıyoruz? Ben şu kötülükleri yapmam. Böyle hazırlamıyoruz değil mi? Nasıl hazırlıyoruz? Benim şöyle güzel özelliklerim var. Referansım şu. O listeyi doldururken ne yapıyoruz? Güzel özellikleri dolduruyoruz. Şimdi konumuz şu. Konumuz ne? Belalardan kurtulmamızın reçetesi. Dört mezhep müftüsü Ali Haydar Efendi Hazretleri ne buyuruyor? Diyor ki, seninle arkadaş olmak isteyene daima şeriatı seniyeyi anlat. Dinlerse o da kurtulur, sen de kurtulursun. Ama dinlemezse o senden uzak durur, sen de ondan kurtulursun. Allah Azze ve Celle yüz yirmi dört bin peygamber varsa yüz yirmi dört bin tane ümmet var demektir. Peki niye en şerefli, en hayırlı, en mübarek ümmeti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti oldu?
Allah Azze ve Celle Ali İmran Suresi yüz onuncu ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki siz insanlık için çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. Peki niye böyleyiz? Te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Çünkü iyiliği emredersiniz, iyiliğe teşvik edersiniz, kötülükten alıkoyarsınız. Bunu bir kıssa ile bitirmek istiyorum. Bir bedevi yolda giderken çölde susuzluktan dolayı dudakları çatlamış, bitap düşmüş bir adam görüyor. Devesinden iniyor, bir bardak su veriyor. Adam suyu içer içmez bedeviyi şöyle bir itiyor. Devenin hemen üzerine binip kaçmaya başlıyor. Bedevi hırsıza diyor ki dur, gittiğin yerde bu olayı kimseye anlatma. Adam şaşırıyor. Devesini durduruyor ve diyor ki bedeviye, benden niye böyle bir şey istiyorsun? Bedevi diyor ki olur da anlatırsan insanlar çölde susuz kalmış birisine artık su vermez. Evet cemaat-i hazirun. Belaların başımızdan defolmasını istiyorsak iyiliği ön plana çıkartacağız. İnsanlara iyiliği teşvik edeceğiz ve kötülükten alıkoyacağız. Selam ve dua ile.